Basketbol Bilgehan hızlı taşıdı topu hücuma ama atışı başarılı olmadı. Bir hücum şansı daha Imperial Gaziantep basketbol için ve
Bora bir pas ve iki ardından atış isabetli değil. Takip sırbacı Ege Demir.
araya topu çaldı. Kaan çembere gitti, blok geldi Yiğit'ten.
Şimdi Hamza aldı sol forveti, Ege istedi. Ege baseline'dan içeriye girdi. Ege Demir. Hamza perdeye gelmişti. Şimdi Berke Büyüktuncel. Berke içeriye çok güzel girdi. Tekel smaç.